Yani daha önceki söylenen vaatlerle şu andakiler pek tutmuyor. Tabii bunun şu andaki iktidar partisinin de negatif yönde katkıları olduğuna inanıyorum.
Yani şu an AK Parti'nin elindeyken daha iyiydi. Ama şu an C H P'nin eline gittikten sonra yani bir çalışma göremiyoruz ortada.
Dünyanın en eski şehirlerinden biri olan İstanbul, binlerce yıllık tarihi içinde pek çok uygarlığa ev sahipliği yaptı. Ve bu yer on altı milyonu aşan nüfusuyla bir dünya şehri. Her yıl sayısız ziyaretçiye ev sahipliği yapan İstanbul'un bugün geldiği noktayı merak ettik ve soluğu sokaklarda aldık.
Ama bence en büyük eksikliği e, vatandaşı düşünmemektir.
Bu kadar e, encümenleri olmadığı halde, meclisten karar çıkamadığı halde e, bütün şeyleri yürütüyor. E, yapmış olduğu ihaleleri, eski yerleri falan hepsini yürütüyor. Memnunum ondan.
Güzel geliştiğini görüyorum.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz sorusunu yönelttiğimiz vatandaşın birçoğu yapılanları yetersiz görüyor.
Yani ne iyi ne kötü. Ama gayret göstermiyor genelde.
Ee, bazen zamansız olduğunu düşünüyorum bazı çalışmaların. Mesela pandemide insanlar evdeyken yol çalışmaları yapılabilirdi. Maalesef e, uzun ve geç olan işlemler oluyor.
Şu anda valla pek hani bir yakın zamanda bir denizlerin e, biraz kirli olduğunu hani fark ettim. Onun dışında da değişik farklı bir şey de göremiyorum yani.
İmamoğlu'nun çalışmalarını beğenenler de vardı.
Yani beğeniyorum çalışmalarını. Sevdiğimiz bir insan, desteklediğimiz bir insan.
İyi düşünüyoruz, iyi olacak diye düşünüyoruz.
İyi, fena değil. Memnunuz diyelim şimdilik.
Vatandaşa göre ulaşım, yeşil alan ve betonlaşma İstanbul'un en önde gelen sorunları.
En önemli eksikleri e, ulaşım. Onun dışında yeşil alan, değil mi? Betonlaşma çok fazla.
Benim için maddiyattan önce e, adalet ve hukukun temin edilmesi. Adalet ve hukukun temin edilmediği yerde ekonominin hiçbir anlamı yoktur.
Her zaman için ulaşım diyorum. Trafik sorunlu ve bunlara çözüm getirilmesi lazım.
Düzensizlik. Çok kalabalık ve düzen yok.
Ee, tabii ki hani ulaşımın hani e, çok büyük boyutta e, bir karmaşık durumda olması. E, onun dışında tabii ki e, kentsel durum olarak e, tabii ki çok büyük bir betonlaşma içerisinde olmuş olmamız, yeşil alanların çok az azaldığını üzüntüsünü yaşamaktayız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ne söylemek istersiniz? İstanbul'da yaşayan bir e, vatandaş olarak, İstanbullu olarak.
En kısa zamanda bu işi bıraksın. Yapamıyor çünkü.